Evet çocuklar, saat yönünde ve saatin ters yönünde ilerleme. Gördüğünüz gibi saat ilerliyor. Biz buna saat yönünde ilerleme diyoruz. Mesela şöyle koyarsam bu da bunu takip etsin. Bakın saat yönünde ne yapmış oluyorum? İlerletiyorum bakın. Saat yönünde. Evet, demek ki bu şekilde hareket ettiğim zaman saat yönünde ilerliyorum. Peki çocuklar, bu yön sol ve sağ kelimelerini kullanırsak, yönlerini kullanırsak ne taraftan ne tarafa doğrudur? Evet. Soldan, bu taraf sol, soldan sağa doğrudur değil mi? Bakın soldan sağa doğru. O zaman saat soldan sağa doğru ilerliyor. Saat yönü soldan sağa doğru. Tamam. Saat yönünün tersi ne olur? Yani bunun, bunun tersi şöyle olacak değil mi? Şu şekilde. Saat yönünün tersi de sağdan sola doğru olur. Yani bununla ters, bu böyle gidiyor. Tersi ne olacak? Şu şekilde olacak. Buna da biz sağdan sola doğru diyoruz. Neden sağdan sola doğru? Çok kolay. Bu taraf, bu taraf sağ, bu taraf sol. E senin yönün de buradan sağdan, sağdan sola doğru. Sağdan sola doğru da saat yönünün tersi olur. Şimdi bunları gelin şu şekilde yapalım. Cismim burada. Bu da benim saatim olsun. Mesela bunu saat yönünde ilerletelim. Saat yönünden ilerletelim. Saat nasıl ilerliyordu? Bu şekilde değil mi? Saat yönünde ilerlettim. Bakın saat yönünde ilerlettim. Peki saat yönünün tersinde ilerletelim. Saat yönünün tersi bu şekilde. Saat yönünün tersi. Bu da saat yönünün tersi. Peki çeyrek, yarım ve tam tur. Çeyrek demek çocuklar, diyelim ki bu bir pizza olsun. Çeyrek denildiği zaman ne yaparız? Çeyrek denilince. Çeyrek denilince ne yaparız? Şu kadarını yeriz değil mi? Yani dörtte biri bunun ne olur? Burası çeyrek. Saat yönünde çeyrek ilerletirsem, saat yönünde buradan başlayıp saat yönünde çeyrek ilerletirsem buradan başlarım ve buraya gelirim. Peki iki çeyrek olursa ne olur? İki çeyrek olursa ne olur? Birinci çeyreğim burada. Bakın burası da bu, bu dilim de bir tane daha çeyrek. Bir çeyrek bir de burada var. Burası da çeyrek.
Ne oldu? Bir çeyrek ve iki çeyrek. Yani saat yönünde, saat yönünde iki tane çeyrek geldi. Tamam mı? Peki üç çeyrek olursa ne olur? Bir çeyrek, iki çeyrek. Evet. Buraya gelecek. Üç çeyrek. Tamam mı? Üç çeyrek. Tekrar yapıyorum. Buradan başladı. Saat yönünde üç çeyrek. bir, iki, saat yönünde bakın. üç. Peki saat yönünde yarım derse ne diyeceğim? Saat yönünde yarım pizzanın yarısı gibi düşün. Bunun tamamı bir pizzaydı ya. Yarısı ne olur? Ortadan ikiye bölersin ve yarısını yersin, değil mi? Aynı onun gibi düşün. O zaman yarım da ne olacak? Bakın böyle noktalı gösterdiğim yer pizzanın yarısı değil mi? Ortadan ikiye bölerim. Ve yarısını ne yaparım? Yerim. O zaman bu saat yönünde yarım yaparken hop buraya gelecek. Bu yarım oluyor. Peki tam tur ne oluyor acaba? Tam dönüş ne oluyor? Tam dönüş saat yönündeyse eğer buradan başladığında hop bakın ne yaptı? Bir tur tam tur döndü. Bu tabağın etrafını tam tur bir tur döndü. Biz buna tam dönüş ya da bir tur diyoruz. Tekrar anlatıyorum. Saat yönünde bir tur dönersem buradan başlayıp hop buraya gelirim. Biz buna tam tur ya da bir tur deriz. Zaten bir tur attığında başlangıç noktasına, yani ilk başla, başladığın yere gelirsin. Öyle ya. Bak buradan başlıyor. Bir tam tur dön-, döndüğünde tekrar aynı yere, eski yerine geliyor. Hop. Eski yerine geldi. Bunları evde çalışalım.